Geçtiğimiz hafta Konya'nın vaiz ve alimlerinden bir hoca vefat etti. Yüz binler cenazesine katıldı. Biz biliyoruz ki bu hoca efendi güzel bir Müslüman ama yine biliyoruz ki iyi bir Mevlana aşığı ve iyi bir tasavvufçu. Tasavvuf ve tarikatlardaki yanlış hatta şirk olan durumlar içinde olabileceğini ve hatta bu durumları savunduğunu çeşitli vaazlarından anlayabiliyoruz. Bu durumda nasıl tavır alacağımızı bilemiyoruz. O hocanın ismi aralınca akla Allah geliyor, İslam geliyor ama yanlışlarını da biliyoruz. Böylesi durumlarda ne yapacağız? Şirkle mücadelede özellikle tasavvuftaki şirk boyutunda bizim bu hoca efendiye benzer kişilere karşı iyi niyetimiz keskin bir mücadeleyi engelliyor. Amacımız kişileri değil fikir ve davranışları eleştirmek ama somut örnek için ister istemez kişiler ön plana çıkıyor. Tavrımız ve uslubumuz nasıl olmalı? Evet, <laughs> Fatih güzel soru sormuş. Ee, bu bizim doktora öğrencimizdir orada. Aklı başında birisi. Evet, şimdi Fa Fatih için söyleyeyim. Ne olursa olsun İbrahim Aleyhisselam bizim örneğimizdir. Hiçbir zaman bu konularda taviz veremeyiz. Son derece dik. Yanlışa yanlış. Hiçbirimiz Cenab-ı Hak'tan merhameti değiliz. Bak biz burada insanların kutsadığı bütün tefsircilere değil mi? Tefsir alimleri, mezhep alimleri, ne? hepsine karşı kesin bir tavır ortaya koymuyor muyuz? E o zaman o bir kişiyle ne, ne oluyor? Yanlış yapan kim olursa olsun ona karşı kesin tavır ortaya koymamız lazım. O kişi Allah'ın huzuruna nasıl çıkmış? O Cenab-ı Hakk'ın bileceği bir şeydir. Yani onu biz bilemeyiz. Allahü Teala ona nasıl muamele eder onu da biz bilemeyiz. Bizim kendi açımızdan onun yan, şey, yanlış davranışları kesinse o zaman ona karşı kesin bir tavır koymamız lazım. İşte mezheplere karşı bakın ne kadar açık bir tavır koyduk değil mi? Siz elinizdeki mealleri de gösterdik. Ve şimdi bunu nasıl Buna siz nasıl İslam dersiniz? Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de kölelik ve cariyeliği kaldırmış. Kaldırmayı hedeflememiş, kaldırmış. Peygamberimiz bunu uygulamış. Bir tek istisnası vardır mali, onun dışında yok. Ama tarih içerisinde bir sürü uydurma rivayetlerle bunların yaşadığına dair, çünkü bir şeye bir karar verirseniz, yani minareyi çalan kılıfını hazırlar. Bu kadar ayetin manasını saptıranlar bir sürü yanlış rivayetleri tarih kitaplarına, hadis kitaplarına sokuşturamazlar mı? Ne var ki? Onun için çok şey yapmamız lazım, dik durmamız lazım. Efendim insanlar bir sürü şeyler söylüyorlar, söylesin. Söylesinler. Şimdi diyorlar ki, yani canım yani şimdiye kadar hiç kimse görmedi de sen mi gördün? E ben gördüysem bu suç mu kardeşim? Bu kadar ayetleri vardı da gördüler, gördüler de görmezlikten geldilerse vay hallerine. E, görmedilerse hiç olması affedilme ihtimalleri vardır. Şimdi sen onu bırak. Bu var mı yok mu? Hadi çıksın bir tanesi. Şimdi çok açık söylüyorum ne kadar Arapça bilen varsa yeryüzünde Arapça ulema, Arapça'nın en iyi alimlerinden kim varsa çıksın desin ki şu dediğin ayetlerden şu saptırılmamıştır. Hadi bakalım. Şunun anlamı saptırılmamıştır diye çıksın söylesin. Ondan sonra siz ve şey yapsın İbn Abidin de desin ki kadın yani doğruyu söyleyecek kadın işte adam bin tane cariyeyi odalık olarak alıyor. Bin birincisine karşı çıkınca kafir olacağından korkuluyormuş. Yani bunu Paris bir doğru birisi söylese de senin yaptığın demek ki doğru bu Kur'an-ı Kerim'in hükmü Peygamberimiz bunu böyle uygulamış kafir olacağından korkuluyormuş. Dolayısıyla bu konularda çok sağlam durmak lazım. Asla tavizci olmamak lazım. Aksi takdirde Cenab-ı Hakk'ın gazabı gelir. Birazcık şöyle Taviz vermek neye benzer biliyor musun? O temelin tu diyeceğime benzer. Bir tu diyeceğim dedim mi minareden aşağı düşersin. Hocam, Hazreti Ömer Bunlardan bir tanesine ben sizi yönetirken yamurduğum zaman beni kim nasıl düzeltir tepinde seni kılıcımla büyüdü diyen azabı. Tamam, sahabe Hazreti Ömer'e seni kılıcımızla düzeltiriz diyor. Öyle olması lazım. Yani çok hak karşısında herkesin dik durması.